Şöyle yapayım yayınımı hatta. Evet, şöyle de rahatça oturayım. Hı. Tam ışığın altında böyle. Hani loş. Loş bu ışık. Şu kafamda bir sivilce var. Bunu kapatacağım. Tamam, sonra dudağımı tazeleyeceğim. Bak şurada, tamam mı? Ama hallediyorum. Her şeyi hallettiğim gibi onu da hallediyorum. Telefon böyle yukarıdan aşağı doğru koyunca yüzünüz küçük gözüküyormuş arkadaşlar. Evet, böyle. Böyle. Böyle pembe bir dudak. Şöyle. Heh. Olmuş muyum? Anneciğim. <laughs> Ne oldu aşkım? Gel. Gel, burada ne var? Ne oldu? Ama bak sen şımarıyorsun. Yat böyle. Hı, yat böyle, ben seni böyle seveyim. Sevgi saati gelmiş bunun. Nasıl miyavlayarak geldi gördünüz mü?
Çıkmadı ya.
<laughs> Of, Mars'ı görmeniz lazım ya.
Hayır ya.
Abla ne yaptın kediye?
Ay öpeyim mi dedim ya. Onun o kadar kalacağını tahmin etmedim ben.
Annem sakın Fatma'nın yanına gitme, tamam mı?
Oğlum o kapkara bir şey ya.
Of, ben keşfette kocaman oldu benim oğluşum. Ama bak ısırma modunu açıyorsun yine.
<laughs> Maya gibi mi? Maya gibi olmam lazım. Umarım nasıl temizleyeceğim?
Garip. Mars'ı getirir misin bana?
Asla. Durmaz şu an, çok kızgın.
Hii, ne yaptın hayvana bak.
<laughs> Çıkarmaya çalıştım. Ya bu ne alaka şu an?
<laughs> Hayır, onu açmayacağım. Çekil şuradan. Ya çekil, kumandayı algılamıyor. Bu da bir garip duruyor yahu.
Düğme burası.
Bunu da tripodu kıracağım.
Evet şöyle. Şimdi daha iyi oldu. Ama kapı çalıyor. Senin şeylik. Ha gerçekten ya. Kapı çalıyor, kızın umurunda değil.
Allah.
Uçak nasıldı, konuşmak istemiyorum bu konuyu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yayındayım.
Ya geç bir şey yok ya. Gel Emre.
Ne oluyor oğlum, öyle bir gireyim.
Ona göre. <laughs> Ya girerken konuşmalarımıza, cümlelerimize dikkat edin.
Açamadım.
Ver şu kediyi bak. Mars'ı getiriyorum.
Öyle insanlar ben anlamadım.
Hayır ya.
Ver.
Hayır olmaz asla.
Hayır ne olacak yani?
Asla asla.
Bırak.
Asla.
Bir şey olmaz. Ya ruj yapmış hayvanı, öpmüş de. Öpmüş hayvanı ya. Şapur şupur kırmızı rujla öpmüş. Annem. Ne yaptı sana? Ben şimdi onu bir güzel yıkarım, duşa sokarım Mars'ı. Bıcı bıcı zamanı. Hadi anneciğim duşa. Mars bu arada garip bir şekilde suyu çok seviyor.
Evet.
Ben buna şokum bu arada. Yani mesela atıyorum biz duştan çıkıyoruz atıyorum. Mars kapıda bekliyor. Biz çıktığımız gibi duşa giriyor. O ıslak yere giriyor. Oraya yatıyor. Çok garip bir kedi. Yani bir kedi neden suyu sever?
Ne? İyi sen de.
Bu tip ne lan, sen çarpıldı mı lan bu?
<laughs> Seni döverim bak geri zekalı.
Ne bileyim. Ama yani.
Yayında.
Ama seni evden kovmama çok az kaldı.
Konuyu biraz da dikenine. Beni mi?
Canımı sıkıyorsun.
Sen beni evden kovarsan sen yapamazsın ki. Evden sen de çıkarsın. <laughs> Sen gider otelde kalırsın her gün farklı farklı.
Ay çok zor olur ya ev toplamak. <laughs> Sudiş teşekkür ederim.
Bitirdik biz. Kalmadı. Ya bırak.
Abla bak çok bağırıyorsun ha. Sesin rahatsız ediyor beni. Kanka yiyebilirsin.
Gidiyordu böyle.
Yiyoruz şunu.
Yiyebilirsin. Ay ne kadar ters bir kızsın. Her şey hayır diyor burada. <clears throat> Ablam kim olabilir? Öz mü öz ablam valla.
Zaten kaç tane ablam vardı? Öz mü öz diyorsun. Keşke bir tane daha olsaydı.
Ya belki üvey ablam da var benim. Olamaz mı arkadaşlar?
Peki sana bir soru soracağım.
Evet lütfen.
Şimdi bir tane daha övey kız kardeşim olsaydı. Seninle aynı yaşta. Sonradan öğreniyorum.
Hı hı.
Ama onunla da sen kadar iyi anlaşıyorum. Ve onunla da çok ilgileniyorum. Ve onunla yeni tanıştığımız için seni bir tık ihmal etmiş oluyorum istemeden.
İlk olarak şu YouTube uygulamasını bir ellemeyin.
Ben yanlışlıkla bağlandım.
İkinci olarak bu konuya gelirsek.
Ne yapardın?
Şimdi ilk bir sorum var.
Evet.
Cevaplamam için. Bu kız.
Evet.
Kız kardeşimiz, sonradan çıkan kız kardeşimiz diyelim ki var öyle biri. Yok ama arkadaşlar. Bizim evde mi konaklıyor?
Evet. Benim kardeşim olunca senin de olmuş oluyor.
Yani böyle bir şeyin olasılığı yok. <laughs> Yok yani.
Tamam, onun evi var. Ben onun evine de gidiyorum ve onda daha çok kalmaya başladım.
Hani git.
<laughs> Yoluna çıkalım.
<laughs> Git yani, git, ne yapayım değil mi arkadaşlar?
Geri de gelme. Ya kedileri de alırım, merak etme.
Hayır, kedileri kim olarak alıyorsun tam olarak? Alırım diyor bir de. <laughs> Merak etme diyor. İstiyor ki evde psikolojim bozulsun.
Şaka şaka. Ay öyle bir durum yaşasak var ya.
Allah korusun. Durduk yere dur. Neyi çekiyorsun evrene? Ben hem yıllardır görmeyeceğim onun karakterini, huyunu, suyunu bilmem. <laughs> Beni sinirlendirme. Bir de aynı evde kalacağım. Zor yani, imkanı yok. Destek olurum, yardımcı olurum ama aynı evde kalamam yani.
Max desteği nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyi misin?
Yemin ederim kendi kendine cevaplar. Evet iyisin, gidiyorum.
Değişik biriyim ben. Evet.
Senin öyle bir tarafın var ama kıskançlık yönünden.
Kıskançlık mı? Ben asla kıskanç bir değilim. <laughs> Tamam, buna ben de inanmadım, tamam. Yani bak şimdi kıskançlık denilemez buna. Şimdi bunun arkadaşlar, şimdi buna kıskançlık mı denir? Bu kıskançlık mı yani? Hani insan olarak bunlar bize yüklenmiş duygular. Yani kıskançlık olmuyor.
Küsersin sen.
Küserim tabii, mal mısın? Pardon. Anlık reaksiyonlar.
Yani ben küsmezdim bir tane daha ablamız olsa.
Bir tane de ablam... Abla sen niye böyle şeyler düşünüyorsun?
Ne bileyim öyle.
Senin kafanın içinde ne yaşıyorsun sen? İyi misin?
Evet.
Değilsin.
Psikolojim bozdu.
Ben bozdum. Alakam yok.
Bu ev çok sıcak.
Kaloriferleri fullemişsin çünkü.
Ne saçma lan?
Ha?
Kaplan makyajımı nasıl buldunuz?
Kalktı saçıma ya.
Nasıl olmuşum? Olmuş muyum? Kaplan.
Topuz yaptım.
King. Meow.
Aşkım.
Aşırı güzel. Çok beğenmişler.
Niye?
Kaplan makyajımı. Teşekkür ederim. Bakın. Ben dün yayın açtım. Bugün yayın açtım diye her gün yayın açacağım anlamına gelmiyor. Arada bir özlem gidereceğiz. Arada bir birbirimizi özleyelim ya. Lütfen. Arada bir birbirimizi özlemek gerek. Yoksa böyle her gün beni görürseniz. Dondun mu? Çünkü reddettiğim halde hala arayan bir insan.
Annem o. Yani annemin huyunu biliyorsun ulaşana kadar.
Odada konuş.
Sen annemi ne diye kaydettin?
Annem. Annem aradı da dondum.
Efendim anne.
Şu an geldim mi? Dondum mu? Melih sağ ol dostum. Teşekkür ederim. <clears throat>
Evet.
Ben en son ne anlatıyordum? Ne anlatıyordum? Ben ne konuşuyordum? Gözlerim güzel. Ne anlatıyordum ben?
Görüştüm annemle.
Tamam. Ben en son ne anlattığımı unuttum ya.
Kaplan makyajı falan diyordu.
Kambur durma abla.
Kambur durmuyorum ben.
Böyle duruyorsun. Şöyle omuzlarını bir kaldır.
Saç.
Şu an ekrandaki herkesi söylüyorum. Yani böyleyseniz düzeltin omuzlarınızı. Şöyle. Oh. <laughs> Benim şey yalnız. Diktatörlük.
Hollanda mı var?
Ne var kolyem
Güzel mi? Görüşemiyoruz.
Ay bu saçlarım. Saçlarımın nasıl parladığına bakın.
Canım sıkıldı ya.
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Saçlarım uzunken o kadar kırıktı ve o kadar cansızdı ki şu an şu canlılığa bakın.
Olur tabii ki.
Bakar mısınız?
Temiz o benim su bardağı.
Ne güzel parlıyorlar. Hadi uzasınlar. Saçlarım şuraya kadar gelsin. Uzadı zaten biraz. Şu kadar şuradaydı, şu kadar uzadı, şu kadar. Bir parmak uzadı, şu kadar uzadı. Daha da uzuyor. Sonra burada olacak saçım. Hem de böyle dolgun dolgun olacak. Görürsünüz saçlarım böyle. Bakım yapıyorum sürekli, böyle dolgun ve burada olacaklar.
Şapkın su içi. Su içi.
Nerede?
Çapkın mı?
Şelale gibi.
Çocuğum ya, çok seviyorum çapkını. Kim bilir? Kim bilir? Annem benim. Aşkım. Çocuğum benim, gel. Gel yakışıklım. Ya niye yapıyorsun ya, bana geliyor.
Ben hiçbir şey yapmadım yemin ederim.
Gel. Gel aşkım. Gel bir tane. <laughs> Çapkın. Çapkın. Pis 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 pis. Bu tip ne ya? Kamerada nasıl çıkıyor bu kedi? Pis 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 pis. Ne yapıyorsun?
Oğlum bu kediye ne oldu?
Niye parlıyor bu kamera bu kadar?
Ay.
Çocuğumla beni bir çekin. Çapkın poz ver. Abla yapma. Pis pis. Çapkın. Bak oradan hareket yapıyorsun, oraya bakıyor.
Buna bakıyor. <laughs>
<laughs> Of Mars çok komik bir kedi ya. Gitti kedim ya, gitti.
Yürü git lan benden.
Kedime iyi davran.
Prensesim. Güzel kızım benim.
Kapatıcımı buraya düşürdüm, unutmam umarım. Yayından sonra.
Bir şey diyeceğim.
Yoksa bir ay onu ararım.
Mikrofonu nereye kuracağız? Yarın yaparız.
Evet arkadaşlar. Abla kediyi rahat bırak. Bak zaten öpmüşsün her yerini kırmızı kırmızı. İnsan bir dikkat eder ya dudağındaki renge. Evet arkadaşlar ben kaçıyorum artık, bu kadar yeter. Sizi özledim azıcık, o yüzden yayın açtım. <laughs> Ya şimdi tamam, yalan söylemeyeceğim. Azıcık özlemedim. Çok özlemiş olabilirim, tamam. Ne yapayım, ben sevgimi ifade edemeyen bir insanım.
Şu hayatta Maya gibi olacaksın. Köşenden herkesi izleyeceksin.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Dediğin anda kalkması. Oh, hayırlı işler ya.
Sizi seviyorum. Aa, ben bu şarkıyı biliyorum.
Ay.
Bilmiyormuşum. <laughs> Sadece nakaratını biliyorum.
Şafak söktü kokum gelir, derin uykuda boğdu beni. O konu bana ağır gelir, atmaya hemen. O gider yolum içim gibi, akar yaşım sicim gibi. O her biçimde içimde ya. Bıraktım tüm seçimleri, yollarından çekilemedim deli ben kaçık biri ya.
<laughs> Ay ben iyi değilim. Neyse. Süperiz. Yine bugün de mucizeyiz. <laughs> Mucizeyiz bugün de. Arkadaşlar öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Gerçekten seviyorum sizi. Dikkat edin kendinize. Dikkatli bakın. Bak hasta olmayın ha. Salgın varmış.
Ah.
Abla ne yapıyorsun?
Beni çiziyor.
<laughs> Çapkın ablamı dövüyor da. Güzel yetiştiriyorum oğlumu. Sadece bana saldırmıyor. Kamera açınca saldırıyor sadece. Bu arada sıfır şaka, Çapkın'ın kamera fobisi var. Kamera açınca ısırıyor. Otomatik olarak kim olursa olsun yanındaki. Mesela seviyor seviyor, sırnaşıyor sırnaşıyor. Sonra bir anda telefonu tut, kamerayı aç, kendini görsün. Dönüyor böyle, hani böyle saldırgan bir ısırma da değil böyle hani böyle bir çekme beni der gibi bir ısırma şekli var onun. <laughs> Isırıyor öyle. Garip bir kedi.
Değil mi Maya?
Neyse sizi seviyorum artık, yeter, gidiyorum ben. Bay bay. Sağlıklı kalın. Kendinizi üzmeyin. Dikkat edin. Bye.